Günaydın. Şöyle oluyor. Sa- sadece böyle olmuyor mu?
Ayatul Kursi.
الله لا إله إلا
Bildiğin şey lan bu. Hacı hoca büyüsü lan. Kızın saçını kopar. Sonra Türk kahvesine sıç. Sonra onu kocana içir. Sana aşık olacak. Gece yatarken de suratına işe. Böyle şeyler yok mu o büyülerde? Domuz kuyruğunu al, kocanın kıçına sok. Uyurken. Saçını da ye falan. Öyle salak salak değil mi o büyülerin hepsi de öyle. Kemal Kılıçdaroğlu dolmuş. <laughs> Bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu dolmuş var mı? Evet ya. The fuck? Dariraram. Dariraram dam. Dariram. Korona dönemi. Dariram. Dariram dam. Dariram. Ananı sikeyim korona! İstemiyorum kantini bol. Gene boru çıktı da onu takıyorum bir saniye.
Usta YouTube'da iki x izliyordum. Burada o ayarı nasıl yapacağım? Sen kesin TikTok'ta kullanıyorsundur. Senin büyük ihtimalle zaten dikkat süren on iki saniye olduğundan dolayı hiçbir şeye vakit de ayıramıyorsun. Git TikTok izlemeye devam et. otuz iki sa- Burada iki x yok. Yayın tekrarında belki iki x olabilir, bilmiyorum. Bazen ben de diyorum keşke yayını iki x alabilsem de olmuyor mu? iki x nereden yaman yaman. Sen git Instagram keşfette gez. Tek yazan adam Ercan işte. Vallahi bak kanıtlayamam. dört yüz yirmide kalmış, bozmayacağım. Bozmayacağım. dört yirmi devam etsin. Yani bu ne? <laughs> Yani bu ne? <laughs> Yani sine. Yani sine. Evet. Yani sine. Sapık piç seni. Yani sine. Aynen öyle. Yani sine. Pardon. <laughs> Çok sinir oluyorum ya. Çok triggerlanıyorum ya buna. Bu olay beni çok triggerlıyor ya. Of! Oy! Karı! Falan. Yazmayın oğlum böyle şeyler. Dangal mısınız oğlum siz? Mal mısınız? Sokakta falan ne yapıyorsunuz? Annenizin babanızın yüzüne nasıl bakıyorsunuz? Bu kadar sapık olarak deli misiniz oğlum siz? Of! Karı! Manyak mısınız? Oy! Manyak. Seni sevmiyorum. <laughs> What kelimesi İngilizce kökenli olup Türkçe dilimizde karıştı. N ve T harflerinin kombinasyonu tek kelime bir soru cümlesi deyince belirler benim şifa şifa de eşka.
Ben seni geçmişte çok aradım
Bu, bu, ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya sen çok, senin boyun kısa kaldı. Biraz yukarı, biraz kalksana hafif şöyle. Ne bu, o kadarcık kalmışsın orada küçücük. Biraz, biraz kendini toparla şöyle, boynun bükük kaldı. Şöyle kaldır kendini ya. Ha.
Şehvetlendiren, hayallerini süsleyen kadınlar.
Aha.
Allah'ın yanında çok büyük bir günaha giriyorsunuz. Çok büyük bir vebal alıyorsunuz. Siz kendinizi süsleyerek oranızı buranızı
Gel gel. Nasılsınız, iyi misiniz chat? Playboi Carti, Yağmur, Enes, Memin, Axorolis, Fatal Knife, Şişko Panda, Runavchu, Tinky Winky, Kvasir, Kara, ne haber? İyi misiniz? Burduri, Nuri Pinkman, Enes, Kaanflix Fan, X X, Ali, Altan, ne haber?
Kimler var lan başka? Kim var lan başka? Side Blast vardı galiba. Side Blast mi? Colt Nevo.
Sonra üni sınavına hazırlanacağım ve seni bir daha bu yıl izleyemeyeceğim, sadece okullar açılmadan bu gözlerle se.
İndirdim onu. Sana başarılar diliyorum Sad Night. Bu gözlerle senin South Park iki oynamanı görmek istiyorum sadece. Ya oyun inik. Yaması yok sadece. Ne zaman başlarız bilmiyorum. O yüzden bir şey diyeceğim. Doga Peters, teşekkür ederim. Sana sınavda başarılar. Umarım bu aya South Park'ı yetiştiririm. Sorumluluk yükledim benim üstüne olarak. Hentai oyun ne zaman cevabı olacak? Evet, sağ ol abi.
Sakin ol. Sakin ol.
Tamam, tamam üstadım.
Tamam, sakin oluyoruz.
Tamam üstadım.
Üstad,
Ne?
Evet.
Üstad bize tavsiyelerde bulunur musun?
Sorulara gelelim.
Nasıl ya?
Bira için.
Evet.
Hitler Efes içiyor.
Markası ne olsun baba?
Dünyanın sonunun.
Ben size dünyanın en kötü kabusunu söyleyeyim mi? Dünyanın en kötü kabusu bu.